Evet arkadaşlar, sıklık tablosu ve sütun grafiği soru çözümüyle devam ediyoruz. <clears throat> Şimdi önce şöyle hemen bir örnekle başlayalım. Şöyle bir tablo çizeyim. Şöyle ve şöyle böleyim. Şöyle. Kurs, öğrenci sayısı, basketbol, voleybol, futbol, tenis diyelim. Basketbol arkadaşlar şöyle 5 kişi gidiyor olsun. Voleybola 4 kişi, futbola 10 kişi gitsin arkadaşlar. Tenise de 3 kişi. Şimdi sorumuz da şu şekilde olsun. Yanda 5B sınıfındaki öğrencilerin gittiği kurslar verilmiştir. Yandaki çetele tablosunu sıklık tablosuna çevirin. Şimdi sıklık tablosu neydi arkadaşlar? Çetele tablosundan farklı olarak. Sıklık tablosu çetele yerine, yani çentikler yerine sayıların yazıldığı tabloydu. Hemen yapalım arkadaşlar. Şöyle bir tablo çizelim hemen. Şöyle. Şöyle bölelim. Şöyle. Ve şöyle bölelim. Kurs, öğrenci sayısı.
Öğrenci sayısı. Basketbol, voleybol, futbol, tenis. Şimdi basketbola giden kaç kişi var arkadaşlar? 5 kişi değil mi? Hemen çentik yerine sayı yazıyorum. Voleybola giden kaç kişi var arkadaşlar? 4 kişi. Çentik yerine sayı yazıyorum. Futbola giden kaç kişi var? 10 kişi var arkadaşlar. Çentik yerine sayı yazıyorum. Tenise giden kaç kişi var? 3 kişi var. Sayı yerine çentik yazıyorum. Şimdi sıklık tablosuyla çetele tablosu arasındaki farkı anladık mı arkadaşlar? Çetele tablosunu bu şekilde sıklık tablosuna çevirebiliriz. Bir sonraki örneğimize geçelim. Bir sonraki örneğimize geçelim. Şöyle tekrar bir tablo çizelim. Şöyle tablomuz olsun. Şöyle bölelim arkadaşlar. Ve şöyle bölelim. Ne olsun arkadaşlar? Renk, öğrenci sayısı. Mavi, yeşil, sarı, mor, turuncu. Mavi 10 kişi, mavi 10 kişi değil de mavi 5 kişi olsun. Sarı da 5 kişi olsun. Yeşil 4 kişi, mor 6 kişi, turuncu 3 kişi. Şimdi yanda 5E sınıfı öğrencilerinin sevdiği renkler sıklık tablosu şeklinde verilmiştir.
Bu sıklık tablosunu sütun grafiğine çevirin. Bize bir sıklık tablosu vermiş arkadaşlar. Bizden bunu sütun grafiğine dökmemizi istiyor. Yapalım arkadaşlar. Ne yapıyorduk önce? Önce eksenlerimizi çiziyorduk değil mi? Şöyle dikey eksenim ve şöyle yatay eksenim var. Dikey eksenim ne olsun? Öğrenci sayısı olsun. Öğrenci sayısı. Yatay eksenimde renkler olsun. Şimdi dikey eksenimi benim birbiriyle orantılı şekilde bölmem lazım. Kaça böleceğim? Şöyle. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 şeklinde şöyle böldüm. Renkler vardı bir de. Renkleri de böleyim arkadaşlar. Renklerim neydi? Mavi. Şöyle biraz daha aralıklı yapayım, daha belli olsun arkadaşlar. Mavi, yeşil, sarı, mor ve turuncu. Mavi, yeşil, sarı, mor ve turuncu renkler. <clears throat> Şimdi bunları sütun grafiğine dökeceğiz. Mavi rengini seven kaç öğrenci var arkadaşlar? Bakın, mavi rengini seven 5 öğrenci var değil mi? O zaman mavi rengini şöyle hemen bir dikdörtgensel sütunla belirtiyorum. Bakın burası mavi. Anlaştık mı arkadaşlar? Mavi rengini seven 5 kişiymiş. Yeşil rengini seven kaç kişi var arkadaşlar? 4 değil mi? Yeşil de burada. Yeşil rengini seven de 4 kişi varmış. Şöyle bir dikdörtgensel sütun grafiği çiziyorum. Sarı rengini seven kaç kişi var? Sarı rengi de 5 kişiymiş değil mi? Sarı rengi de şöyle belirteyim.
Sarı rengini de seven 5 kişi var. Şöyle tam güzel bir sütun çizelim. Şöyle. Sarı rengini de şöyle arkadaşlar orayı boyayarak göstereyim. Aynen. Şöyle bir dikdörtgensel sütunum var. Sarı rengiyle ilgili. Mor rengini seven kaç kişi var? 6 kişi. Mor rengini seven 6 öğrenci varmış. 6'ya kadar yükseliyorum. Grafiğim bakın 6'ya kadar yükseldi. Mor rengi ve turuncu rengi. Turuncu rengi kaç kişi seviyormuş? 3 kişi arkadaşlar. Turuncu rengini de 3'te durduracağım bakın. 3'e kadar yükseldim. Durdum. Sütunumu yerleştirdim. Evet arkadaşlar, sıklık tablosunu da bu şekilde grafiğe çeviriyorduk değil mi? Bu grafiği yorumlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi en çok hangi renk seviliyor? Bakın en uzun sütun hangisi? En uzun sütun hangisi? Mor. Değil mi? Yani sayılara bakmaya bile gerek yok. Sütunun boyuna baktım. En uzunu mor. O zaman en çok mor seviliyor. En az hangi renk seviliyor? Turuncu. Direkt boyuna baktım. Hiç kaç kişi seviyor falan bakmadım. Aynı sayıda renk, hangi iki renk seviliyor? Bakın baktım hangi sütunların boyları birbirine eşit? Sarı ve mavinin. Direkt hiç sayılara da bakmadım gördüğünüz gibi. Bu şekilde sütun grafiğine çizebiliriz arkadaşlar. Bir örnek daha çözelim. Bir örnek daha çözelim. Şöyle örneğimiz ne olsun arkadaşlar? Bu sefer verilen verileri çetele tablosuna dökelim. Verilen verileri çetele tablosuna dökelim arkadaşlar. Ne olsun? Ne olsun arkadaşlar? Yine bir sınıf üzerinden ilerleyelim. Bir sınıfta veya bir sınıf olmasın arkadaşlar. Bir okul olsun bu sefer. Bir okulda şöyle olsun. 50 kişi elma, 75 kişi muz, 60 kişi çilek ve 45 kişi portakal olsun. Portakal sevmektedir.
Yani bir okulda arkadaşlar 50 kişi elmayı seviyormuş, 75 kişi muzu seviyormuş, 60 kişi çileği seviyormuş, 45 kişi ise portakalı seviyormuş. Tamam. Sorumuz da şu olsun. Yukarıda verilen verileri çentik tablosuna çevirin. Bir de şöyle bir ibare verelim arkadaşlar. Bir tane çentik eşittir 5 kişi. Bir tane çentik 5 kişi. Ne demek oluyor? Yani ben 75 tane çentiği yan yana koymak istemiyorum. Böyle bir kısa yol şey yaptım. Bir tane çentik koyduğumuz zaman siz onu 5 kişi anlayacaksınız. Hemen tablomuzu çizelim. Şöyle. Şöyle tablomuzu çizelim. Şöyle çizdik arkadaşlar. Şuraya meyve diyelim. Şuraya da öğrenci sayısı diyelim. Şimdi meyvelerimiz neydi? Muz, elma, portakal, çilek. Değil mi? Muz, elma, portakal, çilek. Şimdi muzu kaç kişi seviyor? Muzu 75 kişi seviyor. Şimdi bir çentik 5 kişi ise benim kaç çentik koymam lazım? Bunu nasıl bulabilirim? 75'i 5'e bölerim ki kaç tane çentik koymam gerekiyor onu bulurum. 75'i hemen 5'e bölüyorum. 7'nin içinde 5 bir kere var. 1 kere 5 5. 2 kaldı. 5'i de aşağı indiriyorum. 25'in içinde 5. 5 kere var. 5 kere 5 25. Kalan 0. Demek ki neymiş arkadaşlar? 15 tane çentik koyulacak. Koyalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, şöyle 5. 1, 2, 3, 4, şöyle 5. Şöyle birleşmemesi lazım. Evet. 1, 2, 3, 4, şöyle 5.
Bakın arkadaşlar 5, 10, 15, 20, bir tane de burada 25. Bir tane beşli deste 25 kişi, toplamı 75 kişi. Bir tane çentik 5 kişiye denk geliyor arkadaşlar. Muzu çizdik. Şimdi ne diyor bize? Elma. Elmayı kaç kişi seviyor? Elmayı 50 kişi seviyor. Benim kaç tane çentik koymam lazım o zaman? 50'yi 5'e bölersem 50'nin içinde 5 10 kere var değil mi? O zaman elmaya 10 tane çentik koymam lazım. 1, 2, 3, 4, şöyle 5, 1, 2, 3, 4, şöyle 5. <clears throat> Elmaya şöyle 10 tane çentik koydum. Neden? Çünkü bir çentik 5 kişiyi temsil ediyor. Portakalı kaç kişi seviyor arkadaşlar? Portakalı 45 kişi seviyormuş. Tamam, benim kaç tane çentik koymam lazım? 45'i 5'e bölerim. 45'i 5'e bölersem kaç tane çentik koymam gerekiyor? 9 tane değil mi? 9 kere 5 45. 9 tane çentik koymam lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4. Bakın 9. Portakal içinde 9 tane çentik koydum. Çilek için kaç tane çentiğe ihtiyacım var? 60 kişi çileği seviyormuş. 60'ı hemen 5'e böldüm. Neden? Çünkü bir çentik 5 kişi. 6'nın içinde 5 bir kere var. 1 kere 5 5. 6'dan 5 çıktı 1 kaldı. 0'ı hemen aşağı indirdim. 10'un içinde 5 2 kere vardı. 2 kere 5 10. Kalan 0. Demek ki 12'ymiş arkadaşlar. 12 tane çentik koymam lazım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2. Bakın 12 tane de çentik buraya koydum. Muz kaç kişiydi? 75. Elma kaç kişiydi? 50. Portakal kaç kişiydi? 45. Çilek kaç kişiydi? 60. Bu şekilde arkadaşlar çetele tablosunu oluşturabiliriz. <clears throat> Anladık mı arkadaşlar? Anladıysak şimdi bir de çetele tablosunu sütun grafiğine çevirelim. Bir örnek daha çözelim. Bir örnek daha çözelim arkadaşlar. Ne olsun? Ne olsun? Bir iş yerinde çalışanlara en sevdiği müzik aleti nedir diye sorulmuştur.
Şöyle hemen hızlıca bir tablomu çizeyim arkadaşlar. Şöyle hızlıca tablomu çizeyim. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Müzik aleti, kişi sayısı. Müzik aleti, kişi sayısı. Şimdi bağlamayı 5 kişi seviyorum demiş arkadaşlar. Ondan sonra keman 3 kişi, gitar 6 kişi. Sonra ne olsun arkadaşlar? Ney diye bir tane de müzik aletini de 2 kişi seviyormuş. Şimdi ben bunu yanda verilen çetele tablosunu sütun grafiğine çevirin. Şimdi ben bu çetele tablosunu sütun grafiğine çevireceğim ama değişik bir sütun grafiği çizmek istiyorum. Bu sefer kişi sayısını ben yataya yazacağım. Müzik aletlerini dikey eksene yazacağım. Bakın. Şöyle. Şöyle uzatayım bayağı. Daha net görün diye. Şöyle arkadaşlar. Şurayı bir silim iyice. Daha dik, daha güzel bir eksenim olsun. Buraya ben müzik aletleri diyeyim. Buraya da kişi sayısı diyeyim. Bakın. Müzik aletleri neymiş arkadaşlar? Şöyle keman, ney, şöyle şuraya gitar, şuraya da bağlama diyelim.
Bunu dedikten sonra arkadaşlar kişi sayısını yazalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye 8 hatta 9 diye gidiyor. Şimdi keman seven kaç kişi varmış arkadaşlar? 3 kişi değil mi? O zaman hemen kemanı çiziyorum. Bakın. Bu sefer yatay sütunları tercih ettim. Keman seven 3 kişi varmış. Şöyle. Keman seven 3 kişi. Şöyle hemen 3'te duruyor arkadaşlar. 3'e kadar şöyle dikey yatay bir dikdörtgensel sütun çizdim. Keman 3 kişi. Neyi kaç kişi seviyormuş arkadaşlar? 2 kişi değil mi? Neyi de 2 kişi seviyormuş. O zaman şöyle neyi çizdim. Şöyle neyi biraz daha kalın olsun arkadaşlar. Bir dakika. Sütunların kalınlıkları da birbirine eşit olmalı değil mi? Şuradan 3 birim, şuradan da 3 birim o zaman çizmem lazım. Şöyle. Şöyle neyi de 2 kişi seviyormuş. Gitarı kaç kişi seviyor arkadaşlar? 6 kişi. O zaman gitar 6 şöyle. Şöyle arkadaşlar. Gitarı da 6 kişi seviyormuş. 6'da duracak. Şöyle. 6'ya kadar giden bir sütun çizdim. Bağlamayı kaç kişi seviyormuş? Bağlamayı da 5 kişi seviyormuş arkadaşlar. Şöyle bağlamayı da hemen sarıyla göstereyim. Bağlamayı da 5 kişi seviyormuş. Bağlama 5'e kadar yükselecek ve duracak. Bakın 5'e kadar yükselttim ve durdum. Bağlamayı da 5 kişi seviyormuş arkadaşlar. Bakın bu sefer şurada ne yapmıştım ben? Sütunları dikey şekilde koymuştum değil mi? Bu sefer yatay şekilde çizdim. Yatay şekilde çizebiliriz. Evet, çetele tablosunu arkadaşlar sütun grafiğine bu şekilde dönüştürebiliyoruz.